Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulillah. Duanın fazileti. Allahü Teala Mü'min suresinin 60. Ayet-i kerimesinde bana dua edin, duanıza karşılık vereyim diye buyurmuştur. Duanın faziletleriyle ilgili birçok hadis-i şerifler vardır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde dua ibadettir buyurmuştur. Diğer bir hadis-i şerifinde ise dua müminin silahıdır diye buyurmuştur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem başka bir hadis-i şerifinde ise şöyle buyurmuştur. Kime dua etmek için tevfik verildiyse ona rahmet kapıları açılmış demektir. Velhamdülillahi Rabbil alemin.